Geldiniz. Bugün e, ne oynayayım, ne video çekeyim diye düşünürken bugün ikinci videom bu, farkındaysınız. Bir bunu buldum. Tabii bir abone olsanız, like atsanız sevinirim. Çünkü ben e, hep farklı farklı oyunlar oynuyorum ve bunları yükleme var. Bazen silmiyorum ama neyse, sizi rahatsız bırakmayayım, bu biraz sesli. Aha kaldım. Neyse, kazanmak üzereyim şimdi arkadaşlar. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bir de kurbağa deneyeyim. Ama siz şuradan abone olduysanız devam edebiliriz. Ana geri gidebiliyor. Neyse, bu sefer yanacağım. Bu sefer yanacağım. <laughs> Git git. Ana gitti. Bu sefer yine kurbağa olsun. Kurbağa zıplıyor ya, daha iyi olur. Bunu kaybedeyim, tavuğu kullanacağım. Ama kaybetmezsem tavuğu kullanmam. Evet, harika gidiyoruz. Ya kaçırdık. Anam, az kalsın kaybettik. Anam, burada da nazar oldu. Hoppa. Hop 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 hop. Ay bu tavuk çok tatlı ya. Ay biz de gidecektik. Ay yüz tane nazar oldu ya. Ama yeniden doğduk. Nazarı çıkartın. Bak bu sefer yeneceğim. Birinci nazarımı geçtim. Oha, nasıl geçtim ya? Ya ama günah ya. Bu sefer hem hızlı hem de güzel geçeceğim. Bak bak ne güzel oynuyorum. <gasps> Ya insanların yanına nazar koyulur mu? Bak bu tavuk biraz sinsin. Tavuk bak. Eğer bir daha kaybedersen seni oynamayacağım. Hep kurbağayı oynatacağım. Yanında kardeşim de var, ona söyleyeyim. Muhammed.
Efendim.
Bu maç bittikten sonra kurbağa mı oynasın? Sesli konuş. Ya da tavuk mu oynasın?
Bence kurbağa oynasın.
Tamam. Kurbağa o zaman. Konuş. O zaman arkadaşlar hiç kazanamadık. Kazandığımda oyunu bitireceğim. Ay videoyu bitireceğim. <clears throat> Hadi bu sefer yavaşım.
Bak ortada bir tane zor kısım var. Ay. Orayı yapmam gerekiyor. Aha. Geçtim. İşte bak burası. Buradan hızlı hızlı. Ama çok yavaş gidiyorlar. <gasps> Ya ama öyle olur mu? Hangisini seçeyim? Bas.
Um,
Üf. Seçilmedi arkadaşlar, bir türlü sinirlendim. Anam. Ay geri gitti, korktu. Evet çok güzelim. Uhu. <gasps> Nasıl olabilir? Hangisi olsun? Hangisi?
kurbağa.
Kurbağa dedi herhalde arkadaşlar. Yoksa ben mi yanlış duydum? Ana gitti yine gitti. Bak. Ben niye hep yeniliyorum? Bak bir kere sana oynatacağım. Eğer yeni, yenilirsen seni çok kötü edeceğim. Tamam mı? Hey, al. Arkadaşlar şimdi kardeşime verdim, o oynayacak. Tavuğu seçtim. Hadi sakin. Of. Tavuk da çok tatlı. Bak en zor kısım. <gasps> Yandı. Ya dur.
Burası biraz çok zor.
Tam bir kere oyna o zaman. Ana gitti.
Kişiye sıkıştı.
Ha?
Yavaş yapmak lazım.
O ikisi birleşik miydi?
Evet.
O zaman bu saatten sonra hep sakin olmamız gerekiyor.
<gasps> Nasıl olabilir bu? Şu an elime aldım arkadaşlar bu arada.
Abla.
Hı.
Geri işareti de mi vardı?
Evet bak. Nereye gidiyorsun oğlum? Aha kırıldı. <laughs>
Abla nereye geldik biz?
Vay. Vay gittim ben de. Ve ne kazandım. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar o şeyi. Aran. Arkadaşlar burada gizli bir geçit var. Giz, gizli bir geçit var ha. Bak.
Bu sefer mor. Bu sefer moru seçecek.
Bak gerçekten sonsuz seviyem. Burada sonsuza kadar gitme varmış. İnanamıyorum. Ve çok zor. Böyle sonsuz mu olurmuş? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hep beraber görüşürüz. üç, iki, bir görüşürüz.
Dur. Görüşürüz.
Tabi gitme lan. Anca böyle gitsem olur.